Cem çayları koy artık ya, olmuştur ya.
Baba benim bisikletin frenleri kırıldı.
Ben ne yapabilirim bu konuda?
Ya ne edeceksin? Tamirciye götüreceksin herhalde öyle. Ne edilir?
Cem sen de götürebilirsin, götüremez misin? Ben mi götürmem lazım illaki?
Parayı nasıl edeceğiz? Adam para isteyecek benden.
Uzatma lan, şekeri ver lan şunu. Ne sandın? Tabi para isteyecek, bulaşık mı yıkatacak zannettin sen?
Ne kadar tutar dersin?
Nereden bileyim ben tamirci miyim kaç para ettiğini? Git yaptır öğren kaç para olduğunu.
Para konusunda gelince hep öyle diyor ya. Yeter ya. Ben nasıl ettim kendim?
Çok basit oğlum. Yazın çalışırken para ver dediğimde hiç para vermiyordun. Şimdi geldi zamanı işte. Kullansana.
Aman uğraş. Azıcık paramı bitireceğim diye uğraş. Bitince ne olacak?
Aman Cem bak be, benimle uğraşma, ne dersin et. Ne halin varsa gör. Git iste yaptır iste yaptırma, ben ilgilenmez, yürü.
Baba, ben de bana bunu da alır mısın?
Tabii oğlum, niye almayacağım ya? Niye almayacakmışım?
Alır tabi alır. Almaz mı hiç oğluna? Bir, bir tane oğlu vardır.
Çok teşekkür ederim babacığım.
Eşek kadarsın lan. Çocuğuna mı kakışıyorsun ufacık çocuğuna lan? Yazıklar olsun sana. Tuh!
Ona gelince iyi tabi. Ona gelince iyi. Onu alırsınız. O sevdiğiniz oğlunuz ya gar. Ben değilim.
Lan tamam lan, seninkini de yaptıralım lan. Nasıl kırılır lan?
Şey ya baba. Ön alırken oldu yani. Önemli bir şey yok.
Önünü kaldırırken mi yaptın demek ki? Al sana o zaman. Yaptırmaya.